Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük.
I'm so sorry.
Aslancık varmış. Kırlarda koşup oynarmış. Kırlarda koşup oynarmış. Annesi onu çok çok severmiş.
Estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona.
Sen benim
Öldü benim.
İşte bu bir takım oyunu. Anladın mı?
Bizde yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Bence de öyle.
Sarmal bomba. Sesi duyuluyor lan.
Kanka sikeceğim böyle bombayı ya.
Bir tane daha, bir tane daha.
Senin ben bacının amına koyayım, orospu çocuğu sülalenin amına koyayım, senin götün.
Dur dur bıçaklayalım onu kanka. Hamle. Çocuğun kafasına bastım. Süper Mario gibi bastım. Ölür mü diye bekliyorum ama
F13'e tıklasan abi.
Full blind on them.
Close side.
Dead side. One more.
One more left side.
Right, right, Back side one.
one more.
Behind the side. Nice girl.
A player last.
Garage, garage.
Yeah, push him, push him, push him, push him. Nice.
Yo, ben shield.
Take out city, take out city.
Al.
Ya hak! Ya hak!
Araba attı.
Dikkat dikkat!
Bileklerimi bunlar gibi abi. Satır attım lan!
İsa kaç oğlum, geldim.
Ama üçüncü, dördüncü cecik. Eray solundaydı adam.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Solundaydı adam. Eray karşında.
Git git.
Eray.
Ne oldu? Beni bulamadın mı?
Eray.
Burada mı?
Aa, bende adam görünüyor kanka orada. What the fuck?
Kanka Beni trollüyorsun ya.
O ne oğlum? Yemin ederim yayını açıp izlersin kanka.